Kamil Efendi! Kamil Efendi!
Buyurun Müslüm Bey.
İki katı boşalttım. Bir sen kaldın. Evimde üç otuz paraya oturuyorsun. Sende vicdan, Allah korkusu yok mu? Allah şahidim olsun, seni de bu evden def edeceğim.
Kapı gibi kontratım var. Hiçbir şey yapamazsın.
Ya öyle mi? Mahkemede görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz, görüşürüz.
Karar. Ev sahibi Müslüm Hakyemez'in mahkememize açtığı tahliye davası incelenmiş olup, neticede kiracı Kamil Yavaş'ın evi tahliye etmesine gerek olmadığına karar verildi.
Sağ olun efendim. Yaşasın adalet.
Ulan kurtulamazsın. Bir dahaki sefere görüşürüz.
Görüşürüz.
Bana bak Müslüm Hakyemez, bıktım usandım senin bu tahliye davalarından.
Ama arz edeyim hakim bey.
Sus! Bir daha böyle mesnetsiz iddialarla karşıma çıkarsan, resmi daireleri boşu boşuna uğraştırma suçundan seni tutuklarım. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hakim bey.
Ay tu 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 tu! Maşallah! Anasının kızı ne olacak? Kraliçelere döndün! <laughs> Tut bakayım şöyle, ha!
Ya bu kötü mü anne?
Dur bakayım, tut şöyle. Ha! Ay! Ay! Çok yakıştı, çok!
Ay, ayakkabı anne!
Ne?
Ayakkabı lazım! Şöyle üstten atkılı, alçak topuklu.
<laughs> Alırız kızım, alırız! <laughs> Dur bakayım nerede şun? Ha, ona da bakalım, ha! Ha! Tut şöyle üstüne, dur. Ha, papatya gibi! Gelin gibi oldu! Yürü bakayım şöyle, yürü! Ay kırıt biraz, kırıt! Kırına!
Oo maşallah maşallah.
Sen sus, karışma! Kıskanç!
Babamın üç kuruş fazla para kazanmak için canı çıkıyor, siz ana kız parayı bu süprüntülere yatırıyorsunuz.
Anne, bu oğlan manyak!
Bana bak, manyak sensin!
Aa, yapma kızım!
Ağzından çıkanı
Şimdi görürsün sen!
Şenay!
Dur bir dakika!
Erol yapmayın!
Geç şöyle bakayım!
Ay evladım!
Geç!
Aa!
Geç!
Yapmayın diyorum size!
Demek para...
Bırak Erol, bırak kızı!
Aa, bir dakika anne! Ya bir dakika!
Hayır! Ayol dövüşmesenize! Aa!
Şunlara bakın hele! Bugün mü aldınız bütün bunları?
Ay, aa!
Günah! Günah babama günah!
Ayol atma! Ay dünyanın parasını verdim onlar!
Günah! Şimdi al bunu da!
Ay Allah Allah!
Al bunu da!
Yapma!
Bunu da al!
Eşek!
Al başına çal!
Erol bırak! Allah!
Anne şuna baksana ya!
Aa! İkinizi de döveceğim
Şimdi bu ne lan? Al bunu da.
Ne oluyor gene?
He?
Kesin gürültüyü be! Ne oluyor?
Ay, ay, ay yapmayın.
Hiç baba, Prenses Caroline'de mi fazla elbise var, bunda mı diye tartışıyorduk.
Ay, topla.
Bunda vardır. <laughs> Sen de kitaplarını topla bakayım.
Al şunları Şenay, götür içeri, hadi kızım, hadi. Ay, uf. İftar et oğlunla, iftar! Hmm.
Siparişleri getirdim.
Bu ne bu böyle?
Kıyma.
A <laughs> Ayol ne kadarcık kıyma bu! Kediye bile yetmez!
Ben de öyle dedim ama Ahmet Efendi önce hesap sonra kasap diyor.
Hı. Ah! Ben babamın evinde böyle miydim? Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızdaydı. Eşek kafa! Ne vardı evlenecek?
Koşmasaydın arkamdan.
Ay! Ben mi koştum?
Yok baban. Sahi ya. Baban amma arkamdan koştu seni bana yamamak için.
Hadi oradan, zorla kaçırmıştın beni.
Ne zorlası? En büyük Kamil başka büyük yok diye de zorla mı bağırttım?
Deli!
Söyle söyle utanma. En büyük Kamil başka büyük yok diyen sen değil miydin? <laughs> O, o ne be? Kapı vuruldu değil mi?
E açsana!
Açayım. Aa!
Aa, niye duruyorsun?
Ev sahibi.
Buyur etsene! Aman!
Ben evde yokum.
Ah, hoş geldiniz, buyurun!
Ha?
Oo, hoş geldiniz Müslüm Bey. Buyurun oturun. Buyurun. Des, buyurun efendim.
Utanmaz adam! Senin hiç dinin, imanın, Allah'ın, peygamberin yok mu be?
Vallahi benim var. Bu kadar yırtındığına göre senin yok galiba.
Hı? Utanmaz adam! kırk bin liralık daireye yedi bin dört yüz lira vermekten sıkılmaz mısın sen? Allah'tan kork be! Ha?
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
İstemem!
Ama kontrat var. Al canım.
Sen o kontratı al!
Bir dakika. İçeride sandıkta.
Otur, Allah cezanı versin, otur! O kontrat sekiz senelik, sekiz!
Olabilir. Ben her sene kanuni zamları hesap ediyorum. O zaman yedi bin dört yüz lira ediyor. bin sekiz yüz elli lira maliyeye, gerisi sana. Afiyetle ye.
Sen şimdi çıkacak mısın, çıkmayacak mısın? Son defa soruyorum.
Vallahi üç kere mahkemeye verdin, üçünü de ben kazandım.
Mahkemeyi aldattın!
Arkadaş Türk adliyesine hakaret edemez.
Beni iyi dinle, bak, bu benim son gelişim.
İnşallah.
İki haftaya kadar...
Biliyor musun? Ah canım, gel seni bir öpeyim.
Saçmalama! İki haftaya kadar çıkmazsan başına gelecekleri sen bilirsin! Namussuz, vicdansız, dolandırıcı!
Babama namussuz diyemezsin sen.
Ha? Bak hele sen! Bir daha kızımın etrafında dolanırken göreyim, Allah'ıma kitabıma bacaklarını kırdırırım senin ha!
Hı. İkide bir bize kabaracağına, erkekliğini ev sahibine gösterseydin ya! Hıh!
Kolay gelsin.
Sağ ol Niyazi abi. Allah eksikliğini göstermesin. Kesenin ağzını açtın da mahallenin garibanları aslan oldu.
Aslan maslan anlamam antrenör efendi. En aşağı dört siklette madalya bekliyorum.
Evelallah, sen hiç merak etme Niyazi abi.
Yoksa keserim tahsisatını ona göre.
Niyazi abi, Müslüm Bey geldi, size önemli bir şey konuşmak istiyormuş içeride.
Hı. Ha? Allah Allah! Müslüm Bey'in ne işi olabilir benimle? Yazıhaneye al.
Baş üstüne.
Hı? Nasıl? Formumdayım değil mi?
Şahanesin abi.
Ee, anlat bakalım. Derdin ne?
Sana bir iş teklif edeceğim. Benim üç katlı bir apartmanım var.
<laughs> Allah arttırsın.
İki katı tahliye ettim. Orta kattaki çivi çaktı namussuz. Avukatın en bileklisini tuttum. Ama nafile, çıkartamıyorum.
<laughs> Derdin buysa bozma moralini. Benim adım Arabacı Niyazi. Avukatın otladığı çayırdan kırk yıl önce geçmişiz. <laughs> Biz kestirme hukuk kullanırız.
Onun için geldim ya sana.
Tam doktorunu buldun. Bu iş bir yarımlığa tamam.
Beş yüz bin mi?
Hı hı.
Çok değil mi Niyazi oğlum? Ee, iki yüz elli bine olmaz mı?
Ya, idare etmez. Beş yüz bin. İti kışlamak için masrafımız da olacak.
<laughs> E, dört yüz bin olsa?
Beş yüz bin.
Madem öyle, anlaştık.
İşi olmuş bil.
Affedersiniz, yanlış eve geldim galiba.
Dur, dur!
Yanlış değil.
Doğru eve geldin, yürü!
Ne oluyor ya? Bırakın beni! Tutmayın diyorum size!
<laughs> Geç otur şöyle.
Yo, burası iyi. Yalnız arkadaşlar sıkmasalar.
Bırakın. Bu katı boşaltacaksın. Anam.
Bana ayda yedi bin dört yüz liraya böyle bir yer bul, sabaha boşaltırım. Anam.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Anam.
Niye dalga geçeyim? Eşek gibi herifsin maşallah. Anam.
Ne dedin? Ne dedin bakayım sen?
<laughs> Benimkisi sadece benzetme, anam. Yani öyle derler ya. <laughs> Of.
Öyle olsun Kamil Efendi. Burayı boşaltacaksın. Hem de tıpış tıpış. Tamam mı? Anam.
Ah!
Hmm. Hmm. Hmm.
Ne yapacağız hanım şimdi?
Ay, ne yapacağız hanım şimdi? Bir de sormaz mı? Kolumuzdan tutup sokağa atmalarını mı bekliyorsun be adam? Karakola gidip şikayet etsene! Karakola! Karakola! Karakola!
Karakola mı?
Baba, diyorum ki okulu bıraksam da ben de bir işe girsem ha? Ne dersin?
Olmaz öyle şey.
Ama çok yoruluyorsun baba.
Boş ver. Ablan okumadı da iyi mi oldu? Bir daha duymayayım o lafları. Sen okumalısın.
<laughs> Al canım. Ay. Sana köfte yok.
Peki.
Bugün elektrik faturası geldi. iki bin üç yüz lira.
Yarın bakarız.
Hı. Su parası da bin sekiz yüz lira.
Yarın bakarız.
Yarın bakarız, yarın bakarız! Ne zaman rahata ereceğiz biz Kamil Bey, Kamil Bey! Babamın evi bolluktu, bolluk!
Orada kalsaydın.
Gözüne dizine dursun! Sana aslan gibi iki tane evlat verdim! Mükafatı bu mu?
Sağ ol.
Geber!
Hay Allah! Benim kadar başına taş düşsün. Aa! Bak düştü işte. Allah da benden yana. Ne oluyor ya? Tam siper, tam siper!
Bırak! Beş! Kaldır! Bırak! Beş!
Ay! Dünya yıkılıyor nedir? Şapşal Öyle duracağına gidip baksana herif, gidip baksana! Dur evladım, dur korkma! Gel gel!
Daha çabuk! Bırak! Bırak! Diş! Kaldır! Bırak! Diş! Kaldır! Bırak! Diş! Bırak! Kaldır! Bırak! Diş! Kaldır! Bırak! Diş! Kaldır! Bırak! Kaldır! Bırak! Diş! Kaldır! Bırak! Kaldır!
Hey durun!
Bırak! Kaldır!
Delirdiniz mi be?
Kaldır!
Durun!
Kaldır!
Ne yapıyorsunuz siz?
Antrenman.
Ne antrenmanı? Çalışacak başka bir yer bulamadınız mı? Evi yıkacaksınız be!
Müslüm Bey burayı bize kiraladı. Niyazi abi sayesinde.
Niyazi abi mi?
Evet, bir itirazın mı var?
Yo! Çok severim kendisini. Siz bana bakmayın. Devam edin.
Ha şöyle, yola gel bakayım. Hadi çocuklar, hadi! Hadi sallanmayın! Hadi bakayım! Kaldır, bırak! Kaldır! Bırak! Sen de, sen de, sen de! Çabuk, hadi! İndir! Bırak! Kaldır!
Kaldır! Kaldır, indir!
Bırak!
Kaldır!
Kaldır!
İndir bakayım, aferin!
Kaldır!
Daha hızlı, daha hızlı!
Bırak!
Kaldır!
Kaldır!
Bırak!
Bırak!
He?
Kaldır! Kaldır!
Aşağıda da karı beni kaldırıp indirecek.
Bırak! Kaldır! Bırak! Kaldır! Bırak! Aha çabuk, daha! Bırak! Kaldır! Bırak! Değişin bakayım, değişin! Bırak!
Ne oluyormuş yukarıda?
Ne olacak? Üst katı güllecilere kiraya vermişler.
Ay! Ne hakları var canım bu kadar gürültüye? Koş karakola haber ver!
Karakola mı?
Ay!
Gecenin bu saatinde dünyada gitme.
Kaldır! Bırak! Değiş!
Eyvah! Mahvoldu çeyizlerim, mahvoldu, mahvoldu!
Son defa kaldır! Bırak!
Of! Ay! Ay!
Gözünüz aydın, bitti.
Ay! Bitti, bitti, bitti ama ev de bitti! Kırılmadık şey kalmadı! Aa! Beter olun!
Anne, giyecek hiçbir şeyim kalmadı.
Ah, üzülme kızım! Yarın gider yenisini alırız!
Ne? Yenisini mi?
Sen daha böyle hiçbir şey olmamış gibi, böyle sümsük sümsük giy pijamanı, gir yatağa yat, oh! Daha başımıza neler gelecek neler! Sabah kalkar kalkmaz ilk işin karakola gitmek, tamam mı? Yo, çekemem ben!
Sabah ola hayrola.
Aa, şunun haline bakın, girmiş yatağa, oh ne ala, yatıyor sanki hiçbir şey olmamış gibi! Yo, ben dayanamam, yeter artık, burama kadar geldi!
Mihrimah!
Olacak şey mi bu yani, her gece her gece ne?
Mihrimah! Sus canım.
Sustuk!
Oh be, dünya varmış. Sessizlik ne güzelmiş. Destur.
Ah, ah, ne oluyoruz ya?
Düğün var galiba.
Ay, bu saatte düğün olur mu canım?
Şaşırmış bunlar, yaparlar.
Ay!
Sen uyu, uyu, uyu.
Ay, uyunur mu, ne yatıyorsun öyle, kalk Kamil! Ne duruyorsun canım? Git baksana!
Canım, sen uyu, boş ver.
Ay, hadi! Ay, sümsük herif, kalk git bak bakalım, bayılacağım, dayanamıyorum bu gürültüye, kalk git!
Peki, peki.
Aa, susun be, susun! Susun! Kamil!
Ne?
Kamil, ne yapıyorsun?
Oynuyorum. Gel sen de oyna, çok güzel oluyor. Gel kız gel.
Gel Kamil! Ya Kamil gel! Kamil, delirdin mi?
Dur çekme.
Gel buraya!
Geldim buraya.
Sen buraya ne yapmaya geldin?
Oynamaya.
Ay!
Ah!
Aptal herif, yukarıda kafamız patladı, unuttun mu?
Evet, kafamız patladı, unutmadım.
Ay! Sustur şunları, delireceğim!
Ya ne güzel oynuyor çocuklar.
Susun! Ay!
Susun! Ay!
Aa, <laughs> sustular.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
<laughs>
Halk oyunları yarışmasına katılacağız. Çalışıyoruz.
Aa, gece yarısını çoktan geçti, uyuyacağız. Kesin artık şunu canım! Yoksa... Sen de bir şey söylesene!
Aa, kesin artık şunu canım, yoksa... Hmm, hmm.
Yoksa ne olacak? Bir şikayetin varsa derdini Niyazi abi anlat.
Aa, o Niyazi de çok oldu artık! Ben o Niyazi'yi alır, evire çevire, bir güzel evinin bir...
Hanımcığım, Niyazi'yi tanımıyorsun sen.
Bırak canım, bırak onlara söyleyeceğim hepsini!
Niyazi'ye laf söyleme. Gel buraya, yap.
Hayır efendim, gitmiyorum işte, burada kalacağım, gitmiyorum!
Beni döv, Niyazi'ye laf söyleme.
Niye incitmiyorsun beni canım zaten?
Hanımcığım, hadi sen çık, ben an...
Hayır, gitmiyorum işte!
Yapma, çık şu. Siz devam edin. Hadi, hı? Ne yapıyorsun hanım? Delirdin mi?
Oo, daha değil, az kaldı!
Kalk hadi, kalk, kalk.
Ay, gücün bir bana yetiyor değil mi? Tutup kollarından atamadın dışarı şunları!
Ama arada Niyazi var.
Ah, boş ver Niyazi'yi! Memlekette kanun var, kanun! Neden karakola gitmiyorsun?
Gitmem.
Ay, sümsük herif! Ne korkuyorsun? Karakolda öcü mü var?
Belki olabilir.
Ay, boyun devrilsin!
Vurma hanımcığım.
Erkek müsveddesi! Defol gözüm görmesin!
Ah!
Ay, susun siz de! Ay delireceğim, üstüme başımı varalayacağım! Ay, nedir bu gürültü canım? Ay, yukarıda gürültü, aşağıda gürültü! Ay, susun! Susun diyorum size, susun! Allah'ım sen bana sabır ver, ne yapacağım? Allah! Ah, ne yapsam da şunları duymasam! Ay olmuyor, ay öleceğim, öleceğim! Ay! Allah! Ah! Ay utanmadan bir de yatakta oynuyor!
Ah! Vurma! Ne oldu?
Al sana!